Bu kumdan çıkan şeyler bir bitki değil, insan etiyle beslenen bir canavar. Ama kadının bundan haberi bile yok. Ayağını kuma bastı ama basar basmaz hareket edemedi ve sonra elleri kuma saplandı. Ne kadar çekerse çeksin çıkaramadı. Yardım çığlıkları kısa sürede erkek arkadaşının dikkatini çekti. Arkadaşlarının karşı çıkmasına rağmen onu kurtarmak için koştu. Ama iki adım sonra kum tarafından yakalandı. Arkadaşı kurtarmak için ona can simidi attı. Ama adam hiç hareket edemiyordu. Kum tarafından canlı canlı yenmelerini izlediler. Oradan kaçmaya çalıştılar ama araba bozulmuştu. Tek çareleri orada kalıp bir yardım beklemekti. O anda güzel kız kuma elini yaklaştırdı ve sonra kumdan çıkan dokunaçlar gördüler. Kadının eline doğru hareket ediyorlardı. Tam o sırada şişman adam uykusundan uyandı. Bir varilin içine sıkışmıştı. Buradan kurtulmaya çalıştı. Arkadaşları ona hareket etmemesini söyledi. Çünkü sahilde iki kişi ölmüştü. Şişman adam bir daha kıpırdamaya cesaret edemedi. Bir süre sonra güneş yüzünden herkesin ağzı kurumuştu. Hareket edemeyen şişko çökmenin eşiğindeydi. Kadın aniden kırık bir yumurta kabuğu fark etti. Hepsi dün gece neler olduğunu hatırladı. Kazara kocaman bir et topu bulmuşlardı. Canavar o yumurtadan çıkmış olabilir mi? Herkes panikledi. Eğer burada kalırsalar er ya da geç canavar onları yiyecekti. İşte o zaman kadının aklına bir fikir geldi. Canavarın saldırı menzilini bulması gerekiyordu. Sosisleri uzaklara fırlattı. Sosis canavar tarafından emildi. Birçok denemeden sonra sonunda güvenli bir yer buldular. Eğer oraya ulaşabilirlerse buradan kurtulabilirlerdi. Ama aradaki mesafe çok fazlaydı. İşte o zaman yakışıklının aklına harika bir fikir geldi. Sörf tahtalarını kumun üzerine koyup üzerinde yürüyebilirlerdi. Hemen tahtaya atladı. Güvenli olduğundan emin olduktan sonra diğerini önüne koydu. Yavaşça masaya doğru ilerliyordu. Her şey çok iyi giderken canavar ortaya çıktı. Panoyu geriye doğru kaydırdı. Yakışıklı kaydı ve neredeyse yere düşecekti. Masadan tutunmayı başarmıştı. Kurnaz canavar hala tahtayı yavaşça hareket ettiriyordu. Kontrolünü kaybetmek üzereydi. Tam o sırada kumun içinden dokunaçlar çıkmaya başladı. Bu adam tüm gücüyle kuma düşmemeye çalışıyordu. Çünkü kumun altında insan yiyen bir canavar vardı. Kumun altından çok sayıda dokunaç çıktı ve adamın midesine saldırdılar. Aşağı sürüklenmek üzere olduğunu görünce adam tüm gücünü kullandı. Sonunda masanın üzerine atladı. Ama midesi çoktan kana bulanmıştı. Acı çok şiddetliydi. Uzanıp biraz mola vermek zorunda kaldı. Kısa bir dinlenmeden sonra yakışıklı yiyecek aramaya başladı. Aniden yere bir muz düştü ve onu yerden aldı. Onu aldıktan sonra canavarın kendisine saldırmadığını fark etti. Sonra muzu aldı ve yavaşça kuma yaklaştırdı. Ama muz ateşe yaklaşınca canavar oraya gitmiyordu. Ateş canavarın zayıf noktasıydı. Bunu doğrulamak için risk aldı ve ateşin üzerine atladı ve canavar tarafından saldırıya uğramadı. Ama artık yaratık evrim geçirmişti. Arabaya bile saldırmaya başladı. Sarışın polisi aramayı önerdi. Ama dün geceki partiden sonra bütün telefonlarını bagaja kilitlemişlerdi. İşte o zaman sarışın riskli bir karar verdi. Tampona dikkatlice bastı. Bir eliyle esmer kızı yakaladı. Diğer eliyle anahtarı arabaya soktu. Bagaj açılmıştı ama sarışının ayağı kaydı. Ağır bir şekilde düştü.
Parmakları bagaja sıkışmıştı. O sırada sahilden bir polis arabası geçti. Yardım gelmişti. Diğerleri yardım çağırmak için polis memuruna seslendi ve ona kumda bir canavar olduğunu söyledi. Ona arabadan çıkmamasını söylediler. Ama memur bu saçma hikayeye inanmadı. Arabadan dışarı çıktı. Ama garip bir şekilde memur canavar tarafından saldırıya uğramadı. Polisin kalın tabanlı ayakkabısı onu koruyordu. Memur önce ölmekte olan yakışıklıyı kontrol etti. Sonra şişman olana gitti. Onu çöp kutusundan çıkarmaya çalıştı ama çok şişmandı. Ve işte o zaman anahtarları yanlışlıkla yere düştü. Uzanıp onları almak üzereydi. Ama eli kum tarafından yakalandı ve kurtulamıyordu. Diğerleri dehşete düşmüştü. Biber gazı kullanması için onu uyardılar. Ancak o zaman canavar onu bıraktı. Ama kolunun yarısı çoktan yok olmuştu. Memur kısa süre sonra yere yığıldı. Canavar tarafından yenmişti. Bu noktada çocuk ayaklarını bir havluya sarmayı önerdi. Ama tam esmer kız ona havluyu atmışken ayağa kaydı ve korkuluklardan aşağı düştü. Kum canavarı anında etrafını sardı. Göz açıp kapayıncaya kadar adam kum tarafından tamamen yutuldu. Başka bir arkadaşının daha canavar tarafından yenildiğini görmek onları harap etmişti. İşte o zaman kadın fark etti ki buradan bir an önce kurtulmaları gerekiyordu. Aksi takdirde canavar onları yemese bile açlıktan öleceklerdi. Merdivenin korkuluklarını indirdi. Tek yönlü bir köprü oluşturdu. Sonra da arabaya atladı. Sarışın kız yaralanmıştı. Daha sonra birkaç kişi korkuluk boyunca yavaşça ilerledi. Ama tam sarışın kız yürürken ayağa kaydı ve yere düştü. Kum onu anında içine çekti. Birkaç çığlıktan sonra sarışın tamamen kumun içine çekilmişti. Başka bir arkadaşının daha yenmiş olduğunu görünce esmer kız ayaklarını bir havluya sardı. Arabaya doğru olabildiğince hızlı koştu. Ama uzun süre mutlu olamadılar. Canavar bu sefer şişman adamın peşindeydi. Canavar kanla temas ettiğinde son derece güçlü hale geldi. Sonunda fıçıya girdi ve onu doğruca yere çekti. Kadın ve esmer kız geceye kadar dayandılar. Esmer arabada şişme bir sal buldu. Şişirmek için yere fırlattı. Sonra yaralı adamı yavaşça arabaya doğru götürdüler. Ama kadın tam arabaya binerken canavarın dokunaçları aniden uzandı ve herkese saldırdı. Sadece bir gün içinde canavar çok fazla büyümüştü. Kadın hemen arabaya atladı. Bir varil benzin çıkardı ve benzini tüm sahile döktü. Dokunaçlar tekrar geldiğinde kadın bir kibrit yaktı ve dışarı attı. Bir anda dev dokunaç alev aldı. Canavar acı içinde çığlık atıyordu. Birkaç dakikalık mücadeleden sonra dışarıda başka hareket yoktu. Şimdilik güvenli görünüyordu. Yorgun ve bitkindiler ve kısa sürede uykuya daldılar. Ertesi gün yoldan geçen biri onları fark etti ve onları uykularından uyandırdı. Yabancı birini görünce çok şaşırdılar. Kadın kumsala temkinli bir adım attı. Canavar çoktan gitmişti. Sonunda kadın ve esmer kız bu insan yiyen sahilden kurtulmuştu. Ama adam kan kaybından vefat etmişti. Canavar gerçekten gitti mi? Aslında başka bir sahile gitmiş, bir sonraki avını arıyordu. Filmi beğendiyseniz beğenip yorum yapabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımı takip etmeyi unutmayın.